Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine bir P U B G Mobile videosuyla birlikteyiz. bir nokta dokuz beta güncellemesinin üçüncü test daveti geldi arkadaşlar. Ve test davetinin gelmesiyle birlikte Kartal bedava olacak mı olmayacak mı soruları baş göstermeye başladı. Şimdi hemen beta'ya geçelim ve bu konu hakkındaki yorumlarımı orada sizinle paylaşayım arkadaşlar. Evet, şu an beta üçüncü versiyondayız arkadaşlar. Etkinlik kısmına giriyoruz. Bakın burada Çince, Japonca bir harf var, var, bilmem neler var. Bunlara tıkladığımızda bize oyuna bir gün giriş yap dediğinde bir tane kartal ve iki yüz tane de kartalı besleyecek itemlardan verdiğini söylüyor. Bunu alıyoruz. Evet, gerçekten bize oyun burada kartal ve yem vermiş gibi gözüküyor. Peki bunu olunca hemen insanlar işte kartal bedava olacak videoları çekmeye başladı. Zaten onlar genelde her beta güncellemesinde bedava Kong, bedava Godzilla, bedava Poro, bedava Kartal, bedava yoldaş videoları çekiyorlar. Buraya bir öğenin size bedava verilmesi demek arkadaşlar oyuna globalde bunun bedava geleceği anlamına gelmez. Hele bir de yanında iki yüz tane yem veriyor. Bu iki yüz tane yemle neredeyse kartalı seviye on yapıp başarım görevini tamamlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bana kalırsa oyun kartalı bedava falan vermeyecek arkadaşlar. Ben Kong zamanında, Godzilla zamanında da söyledim. O zaman da bedava vermeyeceğini dile getirmiştim. Bu tarz videolara itibar etmeyin arkadaşlar. Ben geleceğini zannetmiyorum. Biz Kartal oyuna ilk çıktığında bedava almıştık. Sağlam bir etkinliği vardı. Görevlerimizi yaptık, bedava aldık. Ha, günün birinde oyun Kartal'ı bedava getirir mi? Getirir. Ama bu beta'da bedava verdiği için oyuna Kartal gelecek anlamına gelmiyor arkadaşlar. Benim görüşlerim bu şekilde. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.